Dünyayı gezmek çok masraflı. Zaman bulmak zor. Her dili konuşmak imkansız. Bazı yerler çok uzak, bazısı çok tuhaf. İş, güç, okul, sınav, çoluk, çocuk. Bahanelerin sonu yok. Ama hayatın var. Hatta sizin o sonsuz görünen ömrünüzün de bir sınırı var. O sınırı zorlayanların "hayatım gözümün önünden film şeridi gibi geçti" dediğini duymuşsunuzdur. Peki o ana gelince sizin film şeridinizde hangi kareler olacak? Ölmeden önce dolu dolu yaşamak isteyenleri bu tarafa alalım. Vadeniz dolmadan önce nerelere gitmeli, neler neler görmeli, zaman varken bir kenara yazalım. Uzak Doğu'da Endonezya'nın Bali adasındayız. Tanrılar Adası olarak da bilinen Bali'de adanın her köşesini süsleyen tapınaklardan da anlaşılacağı gibi büyüleyici bir Hinduizm etkisi hakim. Bali tapınaklarında yılın her mevsimi ibadet için burada bulunan yerlilerle ziyaret için gelen turistler bir arada. Bugün onlardan biri de sizsiniz. Her yanı okyanus, dört tarafı dağlarla ve ormanlarla çevrili Bali hem doğası hem de kültürüyle görülmeye değer. Geleneklerini koruyan ada, ölmeden önce görülmesi gereken birden fazla yer barındırıyor. Bunlardan biri de kuşkusuz Lempuyang Tapınağı. Bali'nin dünyaca ünlü Lempuyang Tapınağı, Tista adı verilen küçük bir kasabada bir dağın tepesinde geniş bir arazide yer alıyor. Bali'deki 9 büyük tapınaktan biri olan Lempuyang Tapınağı, Agung Yanardağı'na bakıyor. Aktif bir yanardağ olan Agung, zaman zaman kül ve lav püskürterek tapınağın varlığını tehdit ediyor. Başka deyişle Lempuyang bugün var, yarın yok. Bali'nin en kutsal tapınakları arasında yer alan Lempuyang, turistler içinse adanın en güzel fotoğraf noktalarından biri. Üçgen çatılı 7 binası, ikiye ayrılmış taş kapısı, heykelleri, yemyeşil konumu ve fonda Agung Yanardağı'nın ürkütücü silüetiyle tapınak gerçek bir cazibe merkezi.
Bali'nin en eski tapınaklarından olan Lempuyang'ın en bilinen özelliği ise 1700 basamaklı merdivenleri. Ana tapınağa çıkmak için her ziyaretçi iki dev ejderha başının koruduğu bu basamakları tırmanmak zorunda. Ancak bu zor olduğu kadar ödüllendirici bir tecrübe. Çünkü hem merdivenleri çevreleyen yapıların estetiği hem de her yükseklikte karşılaşılan farklı manzaralar insana yorgunluğunu unutturacak güzellikte. Tapınağın en yüksek noktasına çıktıktan sonra ana avluya geri dönüp gölgede biraz soluklanmak, bu esnada dünyanın dört bir yanından gelip aynı noktada buluşan insanlarla tanışmak mümkün. Tapınak ziyaretinin olmazsa olmazıysa bir bıçakla ortadan ikiye ayrılmış gibi görünen taş kapıdan yanardağı seyretmek. Ve elbette cennete açılan kapı olarak anılan bu noktada bir fotoğraf çektirmek. Hepsi tamamsa tebrik ederiz. Lempuyang Tapınağı'nı siz de keşfettiniz. Ölmeden önce yapılacaklar listenizden bir maddeyi daha anılarınıza eklediniz.